Bugün sizlerle bir yeni bir video çekeceğim. Ezdim. İyi. Bakalım ne olmuş. Ne? Bunu ne yapacağım şimdi? Tamam. Para. Para. Parayı aldım. Bir kanalıma elli abone bak. elli abone verin. O bana yeter. elli abone istiyorum. Daha iki abonem var. Tabi abonesini çekecekler de var. O yüzden lütfen. Sizin için yapmaya çalışıyorum. Ne yapacağım ben şimdi? Ez ez ez. Adamları ez. Adam dümdüz olmamış. Ez bir daha ez. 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 Ezmiyor bana ne ya. Karpuz. Karpuz ver bana. Bana karpuz eşyalar. Heh. Karpuz. Aldım. Alamadım. Aldım arkadaşlar karpuzu. Ez. Dur lan orada. Parçalan. Ezsene ya. Korktum. Ver ver. O benim. O benim. O benim. O benim. Ya git. Aha para. Paracıklar. Lan paramı aldı. Lan paramı aldı ya. Bir daha yapmak zorundayım. Şu karpuz benim ki. Alabilir miyim? Alayım alayım ya. Ne olacak? Abicim. Ya bak bunu da dümdüz etti ya. Ne yapıyorsun? Oo, adama bak. Adam ne şey eziyormuş. Ben ezdim. Hi. Ay, ay. Korktum. Oha, paramparça olmuş. Sigara içilmez. Propan yanıcı gaz. Ez, ezemiyordu adam ya. Dur benim karpuz. Ana. Kırdın, kırdın. Oha, kalkamıyorum. Ayağa kalkamıyorum. Ayağa kalkamıyorum. Abicim, abicim, abicim çok kötüyüm. Abicim. Lan. Arka sallanıyor ya. Arkayı sallıyorlar. Oğlum kalk. Ayağa kalk. Hihihi. Arka sallanmasın da. Oh, oğlum. Ölmedim mi lan? Arkadaşlar bu oyundan çıkıyoruz. Oyun göt gibi. Vallahi. Ya açılmıyor bu da ya. İnternet çekmiyor.
Bir ne yapsak? Şunu oynayalım. Ne olur bakın elli abone. Sadece elli abone. elli abone gelsin, annemin bana hediyesi var. Tabi bunun yorumlarında da öyle şeyler yazmayın. Yorumları devre dışı bırakıyorum. Abone elli. Beğeniyi ne yaparsanız yapın. Abone elli olsun da. Evet. Hala açılmadı ya. Hı, açıldı. Açılmadı da. Ya böyle internetim ben var ya. Şuna ya. Sil. <laughs> Bir biraz video çekelim. Arkadaşlar benden bu kadar. Hiç video da çekemedim. Görüşürüz. elli abone.